Vallahi ortalık çok karışık. Mustafa abim bir acayip. Hiçbir şey anlamadım.
Anlarız şimdi.
Nereyesiniz ula yengazlar?
Abi iyi misin?
İyiyim oğlum. İyiyim. Sen nasılsın? Ha? Azıcık işin ucundan tutsanız, böyle hayta hayta gezmeseniz daha da iyi olacak ama. Ula ekmek teknemiz diyorum ha size. Şimdi bakın bakayım. Cemal Kaptan'ın bir eksiği gediği var mı ya? Adam kuma çıkacak yarın. Kum. Hani biz çekiyoruz ya, satıyoruz ya. Haydi oğlum işinize. Haydi canım, haydi.
Tamam abi, tamam. Bakarız.
Haydi.
Bakarız abi.
Neyse tıraşınızı göreyim. Tahir. Yok mu oğlum bunun başka bir yolu? Başka bir hal çaresi.
Olan oldu, ölen öldü abi. Yolu yok. Ama sen dik dur ki benim de gözüm arkada kalmasın.
He. Nasıl olacak o?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Fikret Bey, Rizeli müteahhit kum alacak bizden. Kardeşim Tahir.
Memnun oldum.
Eyvallah.
Hoş geldin ha, ayağına sağlık.
Ters bir zamanda mı geldim?
Yok, estağfurullah.
Abinle iş konuşacaktık da.
Tabii, buyurun siz.
Ulan sen nereye?
Ben bir Nefes'in yanına gideyim. Eyvallah.
Allah'a emanet olsun.
Uğurlar olsun. Mert bir delikanlı.
Öyledir. Deli Tahir derler. Amcama da öyle derlermiş rahmetlik. Çok benzer. Yani öyle diyor anam. Ya seni de böyle ayakta koyduk ha. Haydi geç buyur. Yusuf, iki çay ver oğlum.
Ha, Nefes, aradığını şimdi gördüm. Şarjdaydı telefon.
Tahir. Ceylan benim kızım değilmiş. DNA raporu çıkmış. Esma abla babasını da bulmuş. Yarın geliyormuş. Sen neredesin?
Şirketteyim.
Ceylan alıp Esma ablanın ofisine geçeceğiz. Durumu açıklarken sen benim yanımda olur musun?
Olurum tabii, olurum. Hemen geliyorum.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.